Gözünü para hırsı bürümüş müteahhitler duymasın ama Alanya'da hala boş yer var. Nefes almak istediğinizde yapacağınız şey çok basit. Aşağıdaki şehirden biraz yukarı çıkıyorsunuz nefes almaya. Dayım ne yapıyor orada? Selamünaleyküm dayı.
Aleyküm selam, aleyküm selam.
Nasılsın?
Çok şükür sağ olasın ayağım, sen nasılsın?
<laughs> İyiyim dayı. Ne yapıyorsun burada?
Vallahi sığıra sıpaya ot yolarım.
Öyle mi? <laughs> Sığıra sıpaya mı yedireceğim bunları?
He. Evet, aşağıda bir ki sığır sıpa kaldı da. Ot da bunlar da kalmış Hacı Mehmetli yakasında.
<laughs>
Onu yolmaya geldim.
İyi ettin dayı. Gel hele bir. Dayı.
Buyur dayım.
Hala buralarda nefes alacak yerler var.
Evet dayım.
Bu aşağıdaki e, yerlerin sahipleri biraz zengin ama değil mi?
Yok, yok o kadar zengin değil. Bundan evveli Alanya'da bin dokuz yüz altmışlı yıllarda bizim doğmadığımız sıralarda malı taksim ederken koca ağa herifler benim soy ismim ile zürriyetim devam etsin diye, zenginliği oğlanın da devam etsin diye bu sahili Tıkırdağ'ı kızlara vermişler.
Nasıl?
Tıkırdağ'da bir şey olmaz. Ne ot olur ne purç olur. Hiçbir şey olmaz. Yörük bile kalmamış orada, yukarı sürmüş, yukarı doğru. Hayvan otlatacak bir şey bulamayınca.
Aşağı verimsiz yerlermiş yani.
Tabii Tıkırdağ derlerdi bizim çocukluğumuz onlara hep.
Tıkırdavuk ne?
Kum, şu deniz kumunun çekildiği yer. Kaya gibi yani bunun değişiği.
Eksen ekilmez, ot bitmez.
Biçsen biçilmez, adam yürümez.
Kiminmiş oralar? Adamların.
E, tabii eski Alanya'daki ağalarınmışmış onlar hep. A, ağalar genellikle kızlarına vermişler onları.
Kızlarına mı vermişler para etmiyor diye?
Par etmiyor. O, odun olmaz. Mahsul olmaz, hayvan otlamaz. Bunun için kız çocuklarına onları vermişler. Yukarı hemen üç yüz metre yukarı tarafta toprak, verimli arazi başlar. Zaten Alanya'da arazi gıt. Sahilden hemen dağa ulaşıverirsin. O verimli yerlerde olan çocuklarına verirler. Onun da sebebi oğlan çocuğu soy ismimizi ve zürriyetimizi devam ettirsin, ekonomik sıkıntı çekmesin diye. Ne olsa kız, kızlar da kocayı aldığında onlara da kocalarından gelecek diye öyle bir taksim yaparlarmış hep.
Sonra
E, sonrası işte bugün yukarı tarafta oğlan soy ismi zürriyeti götürecek dedikleri yerde bir halt olmaz oldu. Aşağı taraf hep otel, motel, bir han hamam oldu.
yani o vakti zamanda para etmiyor diye arsaların verildiği kızlar ve onların kocaları yani damatlar zengin mi oldu?
Şimdi zır zengin oldu, zır zengin. Zengin değil, zır zengin ayakla.
Buradan çıkan sonuç kıssadan hisse, mal taksimi yaparken çocuklarınıza eşit yapın. Orası yok işte verimsiz, yukarısı daha verimli yapmayın. Yarısını verimli yerden, yarısını verimsiz yerden oğlanlara da bölseydiniz bugün damatlar değil kendi öz oğullarınız da damatlarınız kızlarınız kadar zengin olurdu. Yanlış mıyım dayım?
E, yani işte tabii damat da yabancı değil. Sadaka saraydan dışarı çıkmamış hep. Alanya'nın nüfusu o yıllarda üç bin beş yüz dört bin iken herkes birbirine akraba.
Neticede bir cepten girmiş, öbür cebe girmiş.
Biz ismi e, sığıra sıpayı ot toplayalım dayım be.
Gidelim dayı.
<laughs> Hadi gidelim dayım.
Gidelim. Kuzular oynamaya, davarlar kişnemeye başladı.
Kızıl Kule'deyiz. Kızıl Kule'nin özelliği şu idi efendim. Gerçi çok özelliği var ama eski artık geçersiz olan iki yüz elli bin liralık kağıt iki yüz elli bin liralıkların arkasındaki resim idi. O eski iki yüz elli binlikler artık yoklar. Haydin size nostalji.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.